Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, çok kıymetli kamera arkasında mutfakta biri mi var dedirten, emeği çeken kıymetli kardeşlerim, çok değerli, yine basından tabii çok farklı kardeşlerimizi görüyorum burada. Hepinizi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Demirbaşlara bir şey demiyoruz. Onlar hep burada zaten. Ee, öncelikle hepinizi saygılarımla selamlarken e, konumuzun bugün e, uzun senelerden beri, yaklaşık bir beş seneden beri aslında e, güzellik uzmanları ve güzellik salonu işletmecilerinin, e, esnaf ve sanatkarların e, sorunları ile ilgili olan, bizim de e, birkaç seneden beri üzerinde çalıştığımız konulardan bir tanesi olan e, konuya ilişkin e, çözüme kavuşmuş olan e, hususu sizinle paylaşmak istiyorum öncelikle. Ee, bizim temaslarımız İstanbul Güzellik Uzmanları, Güzellik Salonu İşletmeleri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası, e, İGDESO diye geçiyor. E, bunun başkanının Ayşe Aydın Hanımefendi bize müracaatıyla başladı. Konuyla ilgili münferiden e, bize müracaat eden e, arkadaşlarımız işletme sahipleri olmuşken e, biz tabii detayları o günden itibaren daha yakından takip ettik. E, ve e, yapılması gereken düzenlemeye ilişkin çalışmalarımızı yaptık. Cumhur İttifakı, yani iktidar eden partiyle birlikte, AK Parti ile birlikte e, iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğin yürürlüğe konması, bin beş yüz doksan üç sayılı e, Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu, bin altı yüz sekiz sayılı e, Belediye e, Müteallik Ahkamı Cezai hakkında on altı Nisan e, bin üç yüz kırk tarih ve e, yine dört yüz seksen altı numaralı e, kanunun bazı maddelerinde, muadil kanunun bazı maddelerinde bir takım düzenlemelere gidildi. Düzenlemenin özetine baktığımızda aslında hepimiz, özellikle hanımefendileri ilgilendiren bir konu ve yaklaşık yüz yüz otuz bin civarında kadın işletmeciyi ilgilendiren bir konu olduğu için e, benim de çok üzerinde durduğum ve çalışma yaptığım bir konu. Ee, özellikle güzellik hizmeti alırken e, bazı güzellik hizmetlerinin e, bu güzellik uzmanları tarafından, eğitilmiş güzellik uzmanları tarafından güzellik merkezlerinde cihazlar satın alınarak, örneğin cilt bakımı, epilasyon gibi bir takım alanlarda e, cihazlarını almış olan işletmeler tarafından yapılmasının önü aslında e, yönetmelik tarafından kapatılıyordu. E, bunların tamamının işte e, sağlık uzmanları tarafından yapılması e, gibi bir e, düzenleme olacaktı. Doğal olarak bu konuyla alakalı yürütülmüş olan çalışmalarda eğitilmiş uzman personelle birlikte bunların güzellik e, salonlarında e, ve güzellik uzmanları tarafından yapılmasının uygun olduğu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin görevlendirmiş olduğu e, AK Parti temsilcisi e, Sayın Milletvekili Jülide Sarıeroğlu ile birlikte yapılmış olan çalışmada e, ilgili yönetmelik değiştirilmiştir. E, ve bu hususta e, güzellik salonu e, işletmecileri ve uzmanlarımızın beklediği müjde e, bundan bir hafta önce gelmiş oldu. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Ee, önemli bir sorundu. Birçok işletme mağdur olacaktı. Cihazlarını satın almış olmasına rağmen e, bunlar çöp olacaktı. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, AK Parti Milletvekili Sayın Jülide Sarıeroğlu'na e, yine aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Biz de konuyu takip ettik. Hep birlikte çözüme kavuşturduk. Buradan tekrar uzmanlarımızla konuyu bir e, paylaşmak istiyorum. E, ayrıca e, bildiğiniz gibi hafta sonu e, dört Eylül Sivas mitingimiz vardı. Sivas mitinginden sonra burada basın aracılığıyla tekrar e, paylaşmak istiyorum. Her birinize beklediğim buradan belirtmek istiyorum. on bir Eylül iki bin yirmi ikide Bursa Devleti ile buluşacak. on sekiz Eylül iki bin yirmi ikide Kayseri Devleti ile buluşacak. yirmi beş Eylül iki bin yirmi ikide Erzurum Devleti ile buluşacak. Tabii Sivas'ta Tokat, Amasya, Çorum ve Yozgat'ta vardı. Bursa'da Çanakkale, Balıkesir, Bilecik ve Yalova, Kayseri'de Nevşehir, Aksaray, Niğde, Kahramanmaraş, Erzurum'da ise Gümüşhane, Erzincan, Bingöl ve Bayburt olacak. Her birinizi bu vesileyle özellikle davet etmiş olayım. Bu arada e, tabii bu düzenleme yapıldığında ben e, özellikle dün geldiğimde odamı çiçek bahçesine çevirdiklerini gördüm güzel, güzellik uzmanlarının. Dediler ki siz mücadele ettiniz, çok teşekkür ederiz. Ee, ve buradan o resmi de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, çiçek göndermişler. Sizin e, vasıtanızla da kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Şöyle yapalım. Tabii şey bunlar hani e, biraz da sana, sanatkar oldukları için şöyle o da çiçek bahçesine döndü. E, buradan da tekrar kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. E, kıymetli Başkan'ın Ayşe Hanım'ın yürütmüş olduğu çalışma çok önemliydi. Özellikle kadınların desteklenmesi hususunda. Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Bursa'da görüşmek üzere diyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Efendim, e, bu konu dışında bir sorumuz var. Şöyle ki son günlerin e, tartışma konularından bir tanesi.
Buyurun.
E, iktidar olursa e, Millet İttifakı bu durumda H D P'ye bakanlık verileceği yönünde açıklamalar e, geldi. E, buna karşı İYİ Parti'den birkaç tepki gelince bu defa C H P eski milletvekili Yarkadaş dedi ki İYİ Partililer e, H D P'nin desteğiyle belediyeleri kazananlardan ihale alıyorlar e, dedi. Beni konuşturmayın dedi hatta.
Evet.
E, siz tüm bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu belediyeler olabilir?
Biz şimdi bu e, Yedili Masa bana göre artık e, dün değil ondan önceki gün itibarıyla e, somutlaşmış oldu. E, altı artı bir diyorduk ama kendileri H D P'ye bakanlık verme konusunda kendi ikrarları söz konusu olunca doğal olarak Yedili Masa olarak değerlendirmemiz gerekiyor. E, Yedili Masa'nın deşifre olmasıyla birlikte, tabii bunlar danışıklı dövüş şeklinde nitelendirilebilir. O onu söylüyor, öbürü onu söylüyor. Bir gündem çarpıtıyorlar. E, ama şu bir açık, ben her yerde söylüyorum bunu. E, iki soru soruyorum. Diyorum ki H D P ile birlikte misiniz? Şimdi onun cevabını aldık. Evet, Zillet İttifakı, yani Altılı İttifak H D P ile birlikte. E, Altılı İttifak'ın en büyük partisi, ana muhalefet partisi C H P'nin yetkili ağzından bu duyuldu. Doğal olarak ben ilk sorumun cevabını aldım. Yaklaşık bir buçuk aydır ısrarla soruyorum her yerde. Her basınla karşı karşıya geldiğimde e, Zillet İttifakı'nın ya da Millet İttifakı'nın içerisinde olan paydaşlar H D P ile, yani P K K'nın siyasi uzantısı olan H D P ile beraberler mi, değiller mi? E, dün değil evvelsi gün itibariyle cevabını aldık. Ben bu arada cevap veren kişiye de e, çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, en azından hepimizi bir aydınlatmış oldu. Biz şimdi biliyoruz ki Aybüke öğretmenin, Bedirhan Bebeğin, Necmettin öğretmenin, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun kanı elinde olan Selahattin Demirtaş'ın ve H D P'nin e, bu altılı masanın bir paydaşı olduğunu biliyoruz. Tabii kavga büyük. Ben bugün bir karikatür yayınladım. Karikatürde işte masada birileri oturuyor. E, hepsi diyor ki ben mi daha güzelim, sen mi daha güzelsin, sen mi daha güzelsin, ben mi daha güzelim. Biri çıkıyor diyor ki en güzel benim diyor. Üstüne yüzüne salatalıkları koymuş ama e, resmi de buradan paylaşmak istiyorum sizinle. E, şöyle. Evet, şu. Şöyle göstereyim, belki görülüyordur. E, diyor ki güzel miyiz diyor ama hepsi birbirinden gerçekten e, aslına baktığınızda güzel değil diyelim. Ondan sonra yanındaki diyor ki güzeliz diyor. Sonuncusu yüzüne salatalıkları koymuş, diyor ki ben daha güzelim diyor. Hani her şey çok güzel olacakla yola çıkanlar bunlar. Ee, gerçekten çirkin yüzlerini e, bu vesileyle göstermiş oldular. Şimdi gelelim, tabii sadece şey olmadı. Eski milletvekili e, Yarkadaş'ın yapmış olduğu açıklama değil. E, dün akşam açıklamayı yapan kişi bana hiç kimse ayar veremez. Bu konuyla ilgili beni hizaya getiremez. E, bu hususta da e, gerekli açıklamayı yaptı. Yani ben söylediğimin arkasındayım dedi. Hiçbir şekilde geri adım olmadı. Şimdi ben C H P'nin repliğidir ya, biri bir açıklama yaptığı zaman bu suç duyurusu sayılır, bununla ilgili dava açılması gerekir diyen C H P'nin yetkilileri, başındaki genel başkanlarını şu an tabii ki ben yine aynı görevi yapmasına şöyle davet ediyorum. Ee, Barış Yarkadaş, İplilerin ihale aldığına dair elinde somut bir takım deliller olduğunu ve bildiğini söylüyor. Şimdi herhalde genel başkanı bu konuyla alakalı onu suç duyurusunda bulunmaya davet edecektir. En ufak şeyde, yani yere taş düşse buna suç duyurusunda bulunalım, Cumhur İttifakı'nı düşürdü bu taşı diye düşünen bir ittifak herhalde burada da gereğini yapacaktır. Sadece tabii ki C H P'nin genel başkanı değil, İP'in genel başkanı da bunu yapacaktır diye düşünüyorum. Ee, çelişkili videolar çok fazla tabii ki. Biz ondan da bir derleme yaptık. Ee, o derlemeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, eminim ki özellikle basın mensubu arkadaşlarımız ve Türk milletinin e, çok çok dikkatini çekecektir. Ee, buradan da yine bir sorum olacak.
Açtığını söyledi e, partinin e, Ümit Özdağ.
O çok büyük bir yalandır. Yalancıdır bunu söyleyen. Ee, Kürt siyasi hare- hareketinin temsilcisi konumunda olan H D P yüzde on bir oy aldı.
E, adaylardan bir tanesi de H D P Genel Başkanı, Eş Başkanı e, Demirtaş. Onun tutuklu olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok net bir e, beyanım var benim bu konuda. O da şudur. Şimdi Sayın Demirtaş sanık. Sayın Demirtaş hükümlü değil. Ve e, Y S K Cumhurbaşkanlığı adaylığını onayladı. E, mahkemesi devam ediyor. Kaç, şimdi tutukluk niçin yapılır? Hukuki olarak kaçma şüphesi sebebiyle yapılır. Cumhurbaşkanı adayı olan, tabii hayır, hüküm hükümlü değil.
Yani hüküm verilmemiş diyorsunuz. Evet.
Yani kendisine şu kadar sene hapis yatacaksın diye bir karar hüküm verilmemiştir. Henüz sanık. Dolayısıyla eşit şartlarda Cumhurbaşkanlığı adaylığı kampanyasını yapmalıdır.
Demirtaş diyor ki dışarıda olsaydım bir sabah Başak ile birlikte Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik derdim.
Şimdi biz e, partimizi zaten değerler üzerinden kutuplaştırılan, birbirinin karşısına dikilen, vatandaşı birbiriyle kavga ettiren bu anlayışı ortadan kaldırmak için partimizi kurduk.
Evet, burada şöyle ara veriyorum. Evet, bunların değeri Necmettin öğretmenin, Aybüke öğretmenin kanı elinde olan, terörist leşi kaldıran H D P ile birlikte, Selahattin Demirtaş'la birlikte kahvaltı yapmak.
Ve bunu da kendisi ikrar ediyor. Buradan da tekrar söylemek istiyorum. Kavala'ya özgürlük isteyen, Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyen, bu bağlamda bunları da kendi diliyle ikrar edene acaba iki bin yirmi üçte Türk milleti oy verir mi? Buradan ben Türk milletinin sinesine, vicdanına, yüreğine, kalbine, ağzı süt kokan evlatlarımızın analarının feryadını, toprağa düşen ağzı süt kokan evlatlarımızın feryadını yapan anaların feryadına karşılık sandıkta ne çıkacak? Ben bunu da çok merak ediyorum. O sebeple aslında kendileri artık açıklamış oldu sorduğumuz soruyu. Teşekkür ediyoruz biz de açıklayan kişiye. Çok sağ olun.